Allah'ım yarabbim.
Çocuk suyu almaya giderken birden boğulmuş orada. Üç tane delikanlı 14-15 yaşlarında. Bir tanesi yüzme biliyormuş. O çekmiş karaya, bize haber verdi. Kadınlar burada feryat etti. İki tane de kadın vardı. Bağırdılar, çağırdılar. Ambulansı çağırdık. Ambulans geldi. O arada Ömer de işte bilgileri dahilinde çocuğa suni teneffüs, ters yatırma, ağzından köpükler geldi. Sonradan kan geldi. Şu anda Ekomar Hastanesi'nde.